Erkan.
Hem kanki
Hepinize merhaba dostlar, ben Tuna.
Al şunu.
Bugün sizlerle birlikte ve yanımdaki Tarkan ve
su içeceğim, susuzluktan öleceğim de ne attın yere?
Balık balık. Şey yapamadım oğlum.
Oğulcan'la birlikte Raft oynuyoruz.
Aa sağ ol, pişirelim. Bu pişirilmiyor kanki.
Raft'ın ikinci bir obalı o ne lan?
Ha, ben de niye
<laughs> Bir dakika. <laughs> Ben videoya yeni giriş yaptım da siz ne buldunuz az önce?
Yani Oğulcan bunu verdi.
<laughs> Dur.
Voley.
Gel bir elini tut bir bak bakayım bana.
Aa yiyebiliyorum.
<laughs>
Bak bu pişmiş mi?
Tipe bak. Yo pişmiş lan.
Yedim.
Tek yemeseydin keşke hepsini.
Hayvan.
Valla oh çok iyi de yaradı.
<laughs>
Yan suyun...
Hayır ben sana verdim, sen hepsini yedin karaktersiz.
Ha, şimdi bir dakika.
E oğlum ben de sana yemek verdim.
<laughs> Video dışında neler yaptığımızı anlatıyorum hızlıca. Bu tekne sürüklenip şöyle güzel bir adaya çarptı. Biz de buraya demir attık. İki tane yeni sandığımız var. Öyle. Onun dışında pek bir şey yapmadık.
Zenginiz oğlum.
Artık zenginiz.
Onun dışında Hüsnü müydü bunun ismi neydi?
Aynen aynen.
Aynen, köpek balığımızın ismi Hüsnü.
Mızrak yapmam gerekiyor benim.
Abi yalnız daha demin su içtim hala susuz diyor.
Tuzlu içmiş olabilir misin?
Yok ya bizde öyle. Aa, kesin.
Ha.
Yanlışlıkla kesin var ya, kesin tuzlu içtim.
<laughs> Neyse Oğulcan dur. Video dışında şimdi bir iki şey daha topladık denizin altından. Bunları researchleyeceğim hemen.
Şimdi ben de hemen kendime şey yapayım.
Bir şey
Ha.
diyeceğim de kumda research yeri var ama üstüne basılmıyor. Yani researched da değil, direkt basılmıyor üstüne.
Allah Allah.
Neyimiz var? Midye.
Oğulcan çünkü olabilir şu an. Bak şu an birisi...
Hayır.
Ha yok.
Kafandayım ben senin.
Aa, kuş yuvası yapabiliyoruz bu arada artık.
Tamam iyi. Kuş besleriz. Çok iyi.
Şu, bir gelsenize, şunu biriniz daha denesin. Ben mi yapamıyorum acaba sadece?
Sanki ben adaya çıktım da ben hemen balta yapıyorum.
Ya ikiniz de orada ne arıyorsunuz?
Yapmanıza gerek yok sizin.
Dur ben de geleceğim.
Yani bana 4 tane odun var mıdır bir yerde?
Bakayım. Odunumuz Oğulcan'da var mı?
Yok da şuradan tutabilirim.
Bende yok.
Bende yok, ben bütün her şeyi vallahi kullandım.
Beyler çiçekleri Tuna sana atayım mı?
<laughs> Aa, ben açlıktan ölmek üzereyim yine. Balığı yiyeyim mi bunu?
Tamam.
Şunu yiyeyim mi?
Yani Oğulcan'a sor, ben iyiyim şu an.
Ye ye.
Tamam, yedim o zaman.
Yedim tabii camış.
<laughs> Camış.
Balığı tek yok lokmada götürdüm.
Aa, acaba Tarkan suyu içmek için sağ tıklamış olabilir misin?
Konuşamadım.
Bilmiyorum kanki.
<laughs> Yere döküyor ya o zaman. Bir şey...
Fall damage var mıydı bu oyunda?
Aa, kımıldayabiliyorum şeydeyken. Neyse.
Bilmiyorum kanki. Az önce öyle bir şey yaşandı da.
Şu adayı bir lootlayalım. Ne diyorsunuz?
Kanki vallahi biz gene Oğulcan'la 2-3 bir şeye baktık da adada hiçbir şey yok neredeyse.
Ha değil mi? Tamam.
Yani ağaçları kesmek için ben hemen odun topluyorum.
Ha. Ben keseyim mi yoksa...
Toplayacağım. Kanki sen de kes. Aa o alttaki lan.
<laughs>
Aa, Dur ya, köpek balığı şu an ısırırsa çok kötü olur.
Bir şey diyeceğim de Hüsnü bizi kıçımızdan ısıracak.
Ben balık tutayım.
Bir şey diyeceğim. Bu oyunda hızlı koşma var mıydı? Unuttum da.
Galiba shift'e basınca koşuyorsun bir tık.
Aynen ben de yavaş geldi bana oyun.
Ben bunny yapa yapa geçtim şuradan.
Hatta shift'le hızlı koşuluyor galiba.
Evet. Balta nasıl yapılıyordu?
Kanki taba bas, orada tool'larda.
Ya işin kötü tarafı ben şunu mızrak sanarak 8 tane şey yapmışım. Ok.
O biraz üzdü. Ok yapmak daha zor değil mi oyun? Ay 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 o evet, ok yapmak daha zor oyunlarda.
Hayır, ok kolay, ok kolay, yay zor galiba. Değil mi?
Nasıl lan? Hayır, kuş tüyü falan lazım oğlum ok için.
O Minecraft.
Yani burada da lazım diye biliyorum ben ya. O Forest'ta mıydı?
Değil. Ha, o evet, o olabilir.
Oğlum
La öleceğim ne?
Tahta, taş, bir tane var.
odununuz var mı?
Ben su içiyorum lütfen, yanlış anlamayın, su içmem gerekiyor.
Oo.
Bir tane bunları böyle tekli atamıyor muyuz?
Dur şu
O neydi ya?
Atılmıyormuş. Neyse.
Bir balık yedim abi.
<laughs> Zehirledim.
Direkt şey attım. Tadım.
pişmemiş mi yedin acaba? O öyle yeniyor muydu?
Kirpi balığı falan yemiş olabilir misin?
Bilmiyorum da.
Beyler yalnız burada mal gibi kaldık, affedersiniz.
<laughs> Evet.
Çünkü odun lazım şu an.
Birisi bana şöyle bir 5 tane daha odun verebilir mi?
Ya okey.
Bir tane odunum var.
Bak mızraklarım seni yoksa.
Ben balık topluyorum, ne diyorsun?
Sen balık mı tutuyorsun?
Evet.
Tam aşçıbaşı. Sen bundan sonra yemek hazırlıyorsun.
Bak şurada bir sürü odun var.
Tarkan nereye gitti? Ha.
Allah Allah, Necati Necati. Ben buna Necati diyorum. Korktuğum anda aklıma ilk bu isim geldiği için.
Peki. Tamam. Oğulcan, sendeki tahtayı da alabilir miyim?
Aa! Aa! Oğlum bu mal bana uçmuyor ki, yanıma uçuyor benim sürekli. Korkutuyor.
Sağ ol. Tahtamız lazım. Tahtamız yok. Şöyle koştursam alır mıyım onu?
Yani ben de düşündüm de ben riske girmeyeceğim ya.
Canım full ya. Bir kere iki kere ısırsın. Allah, bir kere ısırdı. Tahta tahta tahta.
Öleceğim var ya, o kadar eminim ki.
Yok yok. İki kere daha ısırabilir bence. Zıplaya zıplaya geliyorum. Dur bakalım nereye varacağız.
Tanklı mı senin için?
Yo. Herhalde yetişirim ya. Isırmadı daha ikinciye, hayret.
Gel gel. Lan lan lan, ben öleceğim. Öleceğim. Ay götümü öleceğim.
Oğlum oksijensiz kaldım ha, ölüyordum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun aşağıda? Ah.
Ya ben de iyi gezin. Arkamda bir şey mi var? Ha yokmuş.
Ah sonunda. İstediğimiz gibi tahta
Sana pişmiş balık var.
Beyler bana bir yemek koyar mısınız?
alabileceğiz.
Bana bir yemek koyar mısınız?
Koydum koydum. Koydum var mı? Gel kendin al.
Bende yemek yok. İp vereyim. İpi kemir istersen, olmadı.
<laughs> Olur. Gel. Aa bende şey var. Deniz anası. Deniz anası ne ya?
Nasıl yani? Aa Tarkan.
Deniz ananası. Ya bu adam, bu köpek balığı bana demeye çatmıyor.
Var ya, bir şey diyeceğim de bu. <laughs> Bu köpek balığı deli ha. Sana bir böyle kuyruğuyla vurup geri geçiyor. Diğer videoda da var bak. Bu ağaçlar nasıl kesiliyordu bu oyunda?
Böyle miydi?
Ha, kanka geldim, çok özür dilerim, AFK'ydım da.
Aç olan var mı? Aç olan.
Dur ben hemen. Tamam ben bir süre daha tokum. Yani.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Oltam kırıldı. Onun içinde 3 tane daha yemeğim var.
<laughs> Oğulcan bak dur.
Elimde bir tane var.
Oğulcan tut bunları, atıyorum aşağı.
Tamam.
Onlar ne? Ben de alabilir miyim?
<laughs> Nereye gittiler?
Zengin oldum. Hayır sen alamazsın.
Tuna odunlar. Aa odun ki. Yes Tuna lütfen bana odun getir bak. Sana o kadar odun verdim ha.
Allah.
Bak yemek istiyorsan kanka al bak, yemek atabilirim sana Tarkan valla.
5 tane çıktı odun ya.
Kanki yemeğe gerek.
Bunlar...
Al.
Allah kıçımdan ısırdı.
Bir şey diyeceğim de. Şunlar bambuysa...
Olacak.
Ya bir dinlesenize beni.
Ha.
Şunlar bambuysa ucundan kırıp kemirsek hani besin değeri falan yok mudur?
Tabi tabi oğlum biz zaten pandayız.
Olmuyor mu? <laughs> Hani...
Günlük hayatımda ben bizzat pandayım.
<laughs>
Yani.
Siyah çiçek isteyen var mı? Kırmızı çiçek ya da.
Valla bende kırmızı beyaz vardı. O çiçekleri muhtemelen bir
Aa!
Bende bir kere var.
<laughs> Karpuz buldum, kimseye vermem, ben yiyeceğim.
yerden sonra atacağız. Ben öyle düşün. Oğlum ayıp bu arada.
Aa, bu ne?
Yani şu gariban o.
Kokonat. Yo, mango. Aa.
Bunlar ne? Aa, chest buldum galiba beyler.
Mango ağacımız var artık. Ay mango ağacı ne ya?
Pek emin değilim ama galiba chest buldum.
Mangomuz var.
Ben olta yapacağım kendim.
O dur ben turpi yiyeceğim, ondan sonra chest'e doğru gideceğim.
İzliyorum seni.
Nerede turp?
Olta yapıyorum ben kendim, haberiniz olsun da.
Tutun.
Yap kanki, olta yap lütfen, biraz balık tut.
İp ve odun gerekiyor. Alt soru.
<laughs> Oğulcan bir baksana elime.
Bir dakika bakacağım.
<laughs> Dur bunu researchleyebiliyor muyum?
Karpuz mu var elinde?
Evet evet. Bak.
Hop hop köp.
Bak bir de şimdi bak.
Ver bana onu.
Oh tahta. Evet evet şey buldum, ölmeyin beyler beyler, önüme atlayın, yalvarırım önüme atlayın. Beyler.
Neredesin?
Atlayamam, yavaşladım. Ağır yavaşladım. Tuna yapsın.
Ya, ya ben cidden öldüm ya.
Neredesin ki? Ne taraftasın? Ölmedin. Öldün mü?
Hı hı.
Öldü öldü.
Bu ne?
Surrender and respawn mı diyorduk galiba.
Aa dur dur dur. Aa yatak olsa seni canlandırabiliyorduk. Yatak yapalım.
Chest buldum ve chest'e atıştım biliyor musunuz?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Dur <laughs> dur dur, seni taşıyorum şu an. Canlanma.
Kanki ben canlandım da beni karadayken tekrar öldürdü.
<laughs> Evet.
Ben oynamıyorum.
Ver ver ver.
<laughs>
Ben ne yapayım?
Dur.
Şu an benimle kim dans ediyor?
<laughs>
<laughs>
Şu an benimle dans eden kim? Başım dönüyor oğlum, başım dönüyor ya. Birisi zıplıyor beni alıp.
Oğulcan. <laughs>
Olcan yapma yapma vallahi yapma.
Özür dile abi de öyle bırakayım.
Bunu
Abi. Aa öldüm, Olcan zıplata zıplata öldürdü.
<laughs>
<laughs> Hanimiş benim bebeğim. Gel gel.
<laughs> Ya salak.
çok iyi.
Pış pış değil mi seni?
<laughs> Ya neyse, yatak nasıl yapılıyor onu yapalım, birbirimizi canlandırabiliyoruz yatak yapınca. Az önce canlandırabilirdik mesela seni bak.
Tamam ben sıfırdan başlıyorum ama işte yılım falan tam olsun.
Her defasında.
Aa yere kim bir item atmış?
Bir şey
<gasps> Yemek
Balık
diyeceğim de.
tamam.
attım işte sana.
Bunu ben yanımda tutacağım.
Hah tamam.
Bu benim.
Bak durun. Şu basit yataktan yapacağız şimdi. Amacımız o.
Odun var mı? Odun yok bende çünkü.
Tuna, o yatak olduğu zaman kendimiz itemlerimizle geri mi geliyoruz? İtemlerimizle.
Hayır. O mesela dur dur.
Metalden yapayım mı beyler? Beyler beni dinleyin bir. Metalden yapayım mı?
Oğulcan mesela şey yaptı ya az önce. Senin sırtını alıp taşıdı ya.
Hı hı.
Geliyor yatağa bırakıyor, yeniden canlanıyorsun.
Çok iyi, tamam. Peki size bir şey diyeceğim.
Bu değil ya.
Ya bak gene düştüm ya.
<laughs> Hani şey o köpek balığı hep böyle yanından geçiyordu ya.
Scrap verebilir mi bana biri? Scrap ver.
Hı hı.
Oğlum beni dinleyin bir. Scrap verin de metalden olta yapayım kendime. Daha dayanıklı ya.
3 tane attım.
Kanki şu an onu kullanmayalım. Şu an onu kullanmayalım bence.
Hayır normal o.
Tamam al ya da yapacağım.
Bence kullanak.
Aa ben acıkmış mıyım?
Beyler ben şu an demiri geri alıyorum.
Yap.
Okey.
Mangoyu pişirebiliyor muyuz?
Demiri geri alayım mı?
Ben mangoyu yedim valla artık.
Tam demiri geri alayım mı? Gitme vakti geldi gibi.
Git.
Yani ay şu ağacı kesmedim ben, bir dakika.
Kesme.
Oğlum ayakkabı buldum la.
Oo. Nereye, nerede, nerede?
Aa Hüsnü Hüsnü.
Nereye ki?
Ayakkabı koyayım mı?
Burayı bir şey değil mi? Bu ölecek yakında. Şurayı bir tamir edeyim
Ölür ölür o.
Beyler ayakkabı buldum alo.
hemen.
Efendim olacak?
Giy.
Ayakkabı buldum.
Giy. Ha oyunda öyle şeyler var.
Hayır giyilmiyor bu.
Öyle nesneler vardı bir ara, evet.
Neyi buldu, neyi buldu ben anlamadım.
Hani böyle
Bence çiçek koyuyoruz bunun içine.
Ha anladım.
evet.
Evet evet, içine bitki. Ya ölmeseydim keşke.
Şans kedisi filanı vardı öyle. Buradan atlanmıyor mu ya?
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Tarzanlık yapsam demiştim. Bir de ben bu ağacı kestim lan. Aa, ağaç daha yukarıdaymış. Ben bir tane ağaç kestim çünkü.
3 tane ağaç var toplam.
Evet ben...
Kanki yere
Ha.
Odun yok ya, sıkıntı bence.
Tamam.
Olcan kanki oğlum nasıl odun yok?
Artık
Tuna o kadar kasılmadı mı lan?
bir şey diyeceğim de burası survival. Kokonatımız bile var artık.
Aa bir tane ha okey.
Sandığa balık koyuyorum.
Fall damage var mıydı bu oyunda?
Oğlum. Ay yok yok.
Yoktu galiba.
<laughs> Aynısını ben dedim.
Allah Allah. Allah. Bir şey değil mi?
Abi ne yapıyor bu ya?
Bizim köpek balığı <laughs> bizim köpek balığı deli ha, ben söyleyeyim.
Şu kafa içi.
Kanki artık gidelim bence buradan.
Bence de.
Yani bir şey kalmadı ya, küçük adaymış.
Ya aynen.
Bu şeyi nasıl açıyorduk?
Tamamdır.
Allah. Bir şey attım ben yere.
Hop lan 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 lan.
Oğlum.
Hah.
Lan oğlum yapmayın.
Abi. <laughs>
Elleme elleme, ben balık tutuyorum, ben yapamam. Biliyorsunuz.
Kokonatımı kimseye vermem, hayır. Yere attım, onu alacağım.
Ya birisi
Ben oğlum buradayım, balık tutuyorum, Allah Allah.
<laughs> Ben yemek yiyorum.
ben mi E'ye basıyorum oğlum, ben mi delirdim?
<laughs> Kendi kendine.
Beyler bana bu arada şey parası yani biz de görün.
Şimdi ne lazım?
Ne parası?
Ben şunların hepsini bir alayım da hangisi eksik bir bakayım.
Yani.
Su şey yapıyorum.
Ha yaprak bir tane.
Ah, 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 tahta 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 aldım bir tane. Oo beleş mal beleş mal.
Bir şey diyeceğim de bir tane yaprak lazım. Allah.
Kanki ip var olur mu?
Yo yaprak.
Dur şunları bana salın yakındakileri de.
Loot yapayım. Aynen.
Oğlum yakındakiler bana salın diyorum. <laughs> Yakındakini aç.
Ha, artık yatağımız var.
Gayet iyi.
Şöyle atayım da. Ben balık tutuyorum bu arada. Bir sürü yemek yapalım. Yapalım.
O köke çok iyi olur.
Nasıl çeviriyoruz?
Şu su alanı, su şeyi var ya, aleti. Ondan iki tane yapalım bence. Çünkü yetmemeye başladı.
Yo büyüğünü yaparız onun. O ben şuradakileri alayım hemen.
Allah. Ha yine düşüyorum diye ödüm koptu ya.
Abla ben şey yapıyorum. Balık tutuyorum dediğim gibi.
Bir şey diyeceğim de burayı bir tane daha genişletip öyle koyalım bu yatağı bence. Çünkü köpek balığı kemirirse sıkıntı çıkacak sanki.
Tamam. Ben biraz şey...
Tahta. Tahta lazım.
oh be artık bunu yapabiliyorum. Ya...
Oğulcan, Oğulcan, Oğulcan doğada bulunan 4 element say.
Ateş, su, toprak, tahta.
O sonuncusundan lazım bize.
Aa martı geldi ekinlere. Ekinlere geldi muhtemelen.
Siz ne ektiniz ki ben yokken?
Ha ekmemişiz oğlum, martı sesi
Ben bir şey ekledim.
<laughs> Ya.
geliyor muydu oyunda? Ben korktum.
Martı bu arada ben de duydum, evet bir şey geldi az önce.
Hayır öyle arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur şunları.
Oğlum su içtim. Suyu saymadı, bu ne?
Tuz bir şey diyeceğim de tuzlu içince ya da sağ tık yapınca içmiyorsunuz hani.
Kanka bende de az önce oldu ya. Acaba kötü. Oha beyler beyler. Baksanıza. Şu an.
Neredesin? Heh.
Ha tamam oldu. Az önce kancama takılan eşyayı alamadım.
Ne oldu?
Kancamın ucunda sallandı full.
Ha oluyor bazen öyle şeyler bu arada.
Ya oğlum ya. Alamadım.
Şimdi
Suyu bana salın, ben öleceğim yoksa. Salmazsanız.
circuit bu ne? Bundan lazım bize. Her neyse o.
Sürküt de mi?
Oğlum benim karakter öksürmeye falan başladı.
Ha ondan işte.
Ne oluyor?
Oğlum susuzluktan.
Susamıştır. Saat ne işe yarıyor?
İşte beyler bu oyunun ana teması çöp. Denizler çöplerle dolu.
Ha, <laughs> bu kadar çöp nereden geliyorsa artık.
Bende 3 çeşit balık var.
Bitti bu kadar.
Haberiniz olsun da.
Kardeşim bunlara sen çöp mü diyorsun?
Neler?
Bunlar hayatımızı kurtarıyor bu arada.
Aynen atın atın devam edin.
O şey ayakkabıyı alabiliyor muyum?
Aynen aynen. O köpek balığı dibimde. Ya beyler ben de
Yok, alamıyorum.
Aa Tarkan senin şey çorba yapabilirsin bak kase var önünde.
susuzluktan öleceğim. Aa
Senin çorbayla bir alıp veremediğin var zaten.
çok iyi tam. Evet evet ben şey yapıyordum sürekli. Lan.
O scrap'te ip buldum da tahta bulamadım.
Abi tamam da ben bardak nereden yapılıyor? Ha bardak. Ya plastik katın iki tane öleceğim öleceğim plastik. Biri de su koysun.
Plastik var şeyde.
Plastiğim yok benim.
Alın şuradan.
Suyu ben koymuştum, su var.
Chest.
Bu arada alabilirsin suyu da. Abi şu balıkları atayım ben size isterseniz.
Chest. Ya oğlum sen chest'teyken chest'e bakamıyorum haberin olsun.
Tamam tamam. Atıyorum sana al.
Bak balıkları attım, balıkları pişirin beyler. Benim tahtam yok ya. Artık var.
Kanka kim koydu?
Tahta gel buraya.
Ha. Oh temiz su.
Oh.
Bu değil, şu lazım. Ay burayı kemiriyor. Oğulcan gel, bu ölecek bu arada bir yakında.
Ya şimdi öldürmeyin. Aa beyler şey var. Biriniz çapa yapabilir mi? Geçen ben yapmıştım.
Nerede?
Şimdi başkanıza düşüyor.
Aa, benim çapalık malzemem yok galiba. Bir de plastikleri alabilir miyim sana verdiğim en son?
Oo, stone falanlıydı. Ben hemen yelkeni o tarafa doğru döndürüyorum.
Plastikler nereye gitti? Yediniz mi? Ne yaptınız?
Kanki al al, ben birazcık daha tuttum galiba plastik.
Topluyorum ben.
Lan.
<laughs>
Ben attım ilk ama.
Terbiyesiz adamın biri önümden.
Ne terbiyesizlik, ben attım oğlum.
Terbiyesiz.
Bak senin gemiden atarım ha.
Şunu bir craftlayayım.
Bak ben deliyim ha.
<laughs> Kızdırmayın beni.
Aa, bu arada galiba fırtına çıkıyor.
Hiçbir şey olmaz.
Ya şimdi de tahta lazım.
Oo.
Tahtamız var mı?
Geçen videoda zaten Tuna'yı aşağı attım.
Ah, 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 aşağı düştüm.
Oh.
Ha tamam hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Bir arkamdan bir parça eksildi gibi oldu ama.
Biri bir şeyi mi kemirdi? Evet.
Yemek isteyen var mı? Alamazsınız, ben yiyeceğim.
Kanki şu anlık kalsın, ben birazdan acıkırım.
Ben yiyeceğim, benim canım az.
Tamam okey sen ye. Yemeğimiz var mı Oğulcan?
Var var, bak koyuyorum ben. Bir sürü tuttum ben balık.
Tamam. Ya şu aydınlatmayı yapsak mı acaba?
Oha, ne oluyor?
Dur ben bir tane yemek alacağım. Nerede?
Ben bunu niye pişiremiyorum anlamadım ki.
Ya.
Tamam.
Neyse, aydınlatma yaparsanız köşelere koymayın bu arada.
Aynen.
Ha bunu.
Kemirmesin.
Bir tane yemek aldım, haberiniz ola.
Aa, çok karanlık,
Beyler.
Plastik ve tahta lazım bu arada.
meşale yapamıyor muyuz oyunda ya? Tuna.
Ha? Meşale var.
Meşale.
Meşale kaç milyon?
Ya biraz uğraştırır şimdi büyük ihtimal yapmamız. Az önce
Yapalım valla, göremiyorum
Taba basayım.
baktım da.
hiçbir şey.
Az önce baktım da yani pek kolay değil sanki.
Tamamdır.
Ne istiyor ki mesela örnek?
Oğlum bende neden çıkmadı lan? Ha. Yo, ha, scrap miydi?
Şunu pişirsenize.
Nasıl okunuyordu bu? Ondan lazım.
O.
SCRAP.
Bende 2 tane var valla.
Var mı?
Scrap.
4 tane lazım.
Aa ben susuzluktan ölüyorum. Su bıraktınız inşallah.
Vallahi bilmiyorum.
Bırak.
En son ben aldım diye hatırlıyorum.
Ben bütün yemek işlerini ben yapıyorum.
Aynen.
<laughs> Güzel güzel.
Çok iyi oldu. Oğlum bu az önceki adaya benziyor ama. <laughs>
Shark bait, hayır hayır bu değil, neydi? Ne yapmamız gerekiyordu?
Dur ben bakıyorum hemen. Çapaydı. Nerede çapa?
Bir şey diyeceğim de bu kuş için şey var ya hani.
Korkuluk.
Hayır, korkuluk değil, yuva.
Beyler 4 tane stone olan var mı?
Kuş yuvası.
4 tane stone.
Taşım yok benim hiç.
Chest'te var.
Hop hop stone yok bunda.
Ölüyorum.
Bas 5 tane. Oh tam.
Sen yaptın mı?
Craftladık bir tane, yaptım.
Which way forward neymiş? Neyse bize şey lazım özellikle şu an tahta lazım da adadan.
Tamam. Oğulcan şu an şeyim dur birazcık daha sağa çevireyim.
Bir şey diyeceğim de adaya zıplayıp topluyor mu direkt ben şey?
Su içmem gerekiyor.
Kanki sen şimdinin biraz adanın yanına gidelim dur. Hafiften soluna doğru gidelim.
Aa, bir şey diyeyim mi? Burası bayağı güzel.
Kanka sen hallet, ben gidiyorum.
Oğulcan senin yelkeni ayarlaman lazım birinizin. Aynı anda çapa ve yelkeni ayarlayamayacağım için.
Ben bilmiyorum kanka, o yüzden.
Her neyse.
Hayır hayır, ben bilmiyorum inan ki, yoksa yardım ederim.
Tamam çok iyi.
Ben... Hadi. Heh.
Aa, buranın nerede?
Hayır hayır hayır. Çok gitme. Tamam tamam. Şu an çapayı atmam lazım.
Bir şey diyeceğim de ben bu mangoyu yiyeceğim mecburen. Açlıktan öleceğim yoksa.
Tamamdır beyler. Size bir şey diyeyim mi? 10 numara 5 yıldız.
Hatta ikisini de yedim.
5 numara 10 yıldız park ettim aracı.
Aa, coconut yine çıktı.
Aracı.
Size bir şey diyeyim mi? Aracı cidden yan park ettim ha.
<laughs> Cidden mi?
<laughs> Harbiden bu arada. O topla topla. Gerçi toplanacak bir şey yokmuş ki.
Bir dakika, ben bir şey yaptım.
Çiçek miçek alıyorum.
Aynen aynen. Aa burada ne var? Gayet iyi gayet iyi.
Ben yine de bir fall damage yemeyeyim.
Tamam beyler mangoları falan artık yemeyin.
Ha, ekelim mi?
Evet evet.
Ama şey zaten mango da emin değilim de ağaç zaten tohum olarak düşüyor.
Mango ekiliyor muydu oraya? Tamam tamam okey o zaman. Tuna şu odunlar nerede ya?
Hayır hayır, kargalar git.
Birimiz bug'a mı girdi?
Kış kış.
Kargaya olta falan at.
Lan çiçeği yiyorlar. Çiçeği yiyor manyak şeyler ya.
Yo olta değil lan. Oğlum bu
Olta at sen olta.
sen at işte yani kafasına falan bir yerine vur.
Yalnız şey olayı çok değişik değil mi? Bizim gemi durduğu zaman bütün çöpler duruyor denizdeki.
Aynen. Çöpler zaten sabit.
Öyle bir dalga var ki şu an. Yamuldum ben, yamuldum.
Harbiden Oğulcan yukarı aşağı gidip duruyor.
Olcan bana bak. Olcan bana bak. Vallahi. Oo. <laughs>
<laughs>
Kardeşim.
Tamam, bu kırılmıyor.
Aa tamam bende tohum var. Ne tohumu bu? Her neyse ben ekiyorum.
Bende de var bir dolu tohum. Dur ekme şu
Aa
Ekeceğim bir yere yok, ben ektim.
an. Allah!
yalnız bunu suyla yıkamamışsın ki. Ay yıkamak ne ya dur.
Bir şey diyeceğim de galiba fall damage var.
Yıkamak.
Birinizin kafasına düştüm ve adam bağırdı.
Nasıl ya? Ben yemedim. Tamam. Beyler bu suyu kendim içeceğim. Bundan sonra beyler lütfen çapaya gelmesin.
Allah korktum lan.
Çapaya gelmesin.
Nasıl?
Adam bundan sonraki suyu şeye dökeceğim. Tohuma dökeceğim.
Tohum ne yaptınız? Nerede?
Tohum ne tohumu koyduğunu bilmiyorum Olcan'ın.
Nereye koydunuz ki?
Yoksa
Kırmızı çiçek tohumu
Koyacak...
çeşit çeşit tohum var mıydı onu da bilmiyorum.
koydum.
Farkında mısınız bilmiyorum da koyacak bir yerimiz yok henüz galiba.
Ayakkabı.
Ha. Bu ayakkabıya sadece çiçek diye biliyorum ekilebiliyor.
Bak attım bir tane yemek, yemek isteyen alsın. Yemek.
Harbiden mi ya?
Büyük ihtimal öyle bir şey ekti Oğulcan da buna.
Hayır öyle değildi ya. Ben bunda farklı bir şeyin yetiştiğini düşünüyorum. Yani öyleydi.
Ağaç mı yetiştireceksin ayakkabıda?
Hadi bakalım.
<laughs>
Dur koyalım bir suyla yıkayalım. Su vermeyelim. Oh.
Kırmızı çiçek bu. Bak tanırım, gördüm.
Yo lacivert ki.
Dur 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 bakayım bakayım. Harbiden de kırmızı çiçek.
<laughs>
Evet işte. Söylemiyorum oğlum kendim.
Ha oğlum ben.
Lan! <laughs>
Ya.
Daha iyi oldu böyle.
Ah su içtim. Denizden aldığım suyu. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeyim, ben bu oyuna ilk başladığımda diyorum buradan alıyor içiyorum, buradan alıyor yine içiyorum.
Şuraya bir tahta koysun da yemek işi yapalım. Pişirelim.
Ay.
Tuna Tuna tahta koy şuraya.
Evet. İçtim, aferin.
18 tane tahta var. Güzel güzel.
Bu arada shift'le daha hızlı koşuyoruz.
Aha.
Oğulcan biraz fenasın ha.
Ben yeni anladım. Evet kanka ya, yapacak bir şey yok.
Oğlum ben bazen shift'le hızlı koşamıyor gibi hissediyorum.
Bir şey değil mi?
Aynen o açlıkla alakalı bir şey.
Ay ama aç değilim.
Bizim her türlü bir kıtlığımız var ha. Tahta kıtlığı var şimdi. Çiçek olmayan her şeyi şu tarafa attım. Şunları da bir taşıyayım oraya.
Çiçekleri bir yere atacağız da o ara ne ara.
Ne zaman acaba?
Diptekileri alsam mı ben ya?
Sandalye yapalım kendimize.
Şu yosunları alıp burada su altında daha fazla şey maskesi alıyorduk değil mi?
Şununla şunu yer değiştirsem.
Evet evet. Tam alabildiğimi al. Hadi bas bas.
Bu daha önemli. Aa bak şey, mango tohumu çıkarmışım. Bunu ekebiliriz.
Evet, Oğulcan'ın çiçek tohumu daha mantıklıydı bence.
<laughs> Nereye gitti o?
Köpek balığı sen de gelme.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Ben burada kardeş kardeş şey farm yapayım.
<laughs>
Kanka o da seni farm yapacak birazdan.
Aynen aynen.
Farm yapmayacak, ham yapacak
Götünü ona sırarak.
İş.
direkt.
O güzel, burada metal var.
Ya bunu yedi mi? Ben burada video girişi yapıyordum.
Balık buldum. Oğlum şuraya şey tahta koysana.
Adam video girişi yaptığım yeri şey yapmış.
Tuna Tuna.
Nereye olacağım? Buraya.
Yalnız köpek balığının bir iki dakika aşağı iner misiniz şeyden? Geminizden. Şu an cidden bana çok lazım.
Neredesin?
Biraz köpek balığının dikkatini çekin.
Neredesin? Neredesin? Senin
Neredesin ki, ben onu anlamadım.
Yani ben adanın biraz diğer tarafındayım.
yakınına geleyim de orada çekeyim bari dikkatini. Adanın hangi tarafı o diğer tarafı?
İşte ben de bilsem.
Salak.
Tamam ben su içmeye gidiyorum o zaman.
Ben de su içmeye gidiyorum, öleceğim.
Ha ilk kim alırsa o bu durumda.
Ben koydum diye aa ben en son ama çiçeği besledim.
Ehe.
Tuna ölüyorum Tuna.
Merhaba. <laughs>
Tuna. Ölüyorum. Lala çıkamıyorum artık.
Yenisini koydum.
Oha manyak.
Tuz.
Ne yapıyor yine?
Bir şey diyeceğim de bu köpek balığı bir deli ha. Bize geldi.
Vallahi.
Geldim yes be oğlum çok iyi.
Şey var mı? Oğulcan.
Ölüyorum.
Plastik.
Ölüyorum.
Tamam.
Sen suyumu aldın, ben o kadar emek
Eşyalarını filan
Midye buldum.
verdim.
at bari. Ölüyorsan eşyalarını versene.
Aa E ile kule.
Ya salak.
Bu
<laughs>
Salak ölme değil de eşyalarını versene, ölmedim.
midye miydi neydi lan?
Harbiden önemli değil o, eşyalarını versen. Neyse plastiğin var mı? 2 tane filan atsana varsa. Şurayı tamamlayayım.
Chest'e bak, oradadır. Her şeyimi oraya attım. Ben yalnızca ana eşyalar var o yüzden.
Benim elimde full tohum var ya.
Size şöyle bir şey diyeyim. Lan oğlum sağ basılı kaldı.
Çiçeklere şu an ihtiyaç yok sanki. Tarkan sen neredesin? Aklıma bir şey geldi.
Vallahi anlamadım ki.
Ya ha, beni bir salın lan.
<laughs> Kendi halinde.
Fakirlikten bak zaten. Hayır gelirseniz köpek balığı da gelecek. Ben onu istemiyorum.
Biz gelirsek değil, sen orada durduğun sürece köpek balığı sana gelecek büyük ihtimal ya.
Gelmedi asla.
Uzaktasın o zaman herhalde. Aa buradan toplayabilir...
Aynen.
Aa sen miydin?
Orada topluyorum azıcık.
Tamam.
Aha lan ya kim tahtamı çekti?
<laughs> Aa buradaymış Tarkan.
Oğulcan. Ya hayır gidin vallahi buradan gidin lan.
<laughs> Sen ne arıyorsun burada?
Vallahi lan.
Ha ha ha.
<laughs>
Lan.
Köpek balığı vallahi gelecek abi cidden. Ölmek istemiyorum biliyor musunuz mu?
Şunları yakalayabilir miyim acaba?
Vallahi gelen olursa oyundan çıkarım, bu kadar da netim.
Hayır. Ya plastik lazım, ver şunu artık.
Plastik bulursam söylerim.
Aa, sen değil, ah. Ya
Bende biraz plastik vardı abi, zor günlere sak.
bu bir şey diyeceğim de benim bu ben.
Ama bak biriniz suya girdi.
Benim bu hook'la imtihanım şey, şu AVM'lerde oluyor ya böyle makineler.
<laughs>
Hani istesen de peluş oyuncağı alamazsın içindeki.
Nasıl mak? Sana bir şey diyeyim mi? Ben onlardan 2 kez peluş oyuncak aldım.
<laughs> Nasıl
Hepsi mikroptaydı ve
Yalnız
başardın bilmiyorum da.
öldü.
sağ olun, ikiniz de bu civardasınız ha.
Ben valla plastik topluyorum.
Ben değilim bu arada.
Oğlum buraya birisi oltasını atıp
Ben gemideyim oğlum.
Plastik de değil sırf şey.
gitmiş.
Olcan oldu.
Oltayı atıp 2 kilometre uzaklaşmış birisi.
<laughs>
Oltası koptu galiba.
Oğulcan.
Yok ben şeydeyim, gemideyim şu an. Köpek balığı, köpek balığı.
Çünkü yes köpek balığı orada.
Tuna öldür şunu, öldür. Git.
Nerede Oğulcan, senin görevin o?
La benim şeyim, mızrağım yok ki.
Lan mızrak bende ne arıyor o zaman? Bir dakika.
Mızrağım kırıldı dedim ya geçen bölümden, hiç mi videonu izlemiyorsun?
Nasıl? Ah! Lan köpek balığı yan yan gelip ısırdı.
Hayır hayır ölmem.
Aa çiçek.
Köpek balığı göbeğiyle ısırdı beni galiba az önce.
Aa, köpek balığı geldi ya. Hayır hayır ya. Bir de yavaşladım iyice. Aa, space'e basamıyorum. Köpek balığı sal beni. Beyler birisi yiyecek getirebilir mi? Tamam kurtuldum.
Al şeyden. Beyza lan.
Plastiği olan var mı?
Kanki çok uzağım. Adaya gelebilir mi birisi?
Bana hala plastik lazım.
Kanka envanterim full.
Bela, ama ben acım.
Tuğ alamıyorum.
Zaten buradan ben tekneye gelene kadar da belki... Gerçi tekneyi o kadar güzel park ettim ki. Suyu koyun bu arada. Suyumuz olsun.
Neyse yatağımız var artık.
Of abi tekne var ya tam.
Aa Tarkan.
Oğlum koşamıyorum ki.
Ölsen de sıkıntı değil ya.
Buradan zıplayabilir miyim acaba?
Aha.
Allah zıplayamadım. <laughs> Allah Allah zıplayamadım. Tamam.
Aa bizim 3 tane yatağa ihtiyacımız varmış bu arada.
Ooo.
<laughs> Akşam yatabilmek için.
Nasıl anladın ya? Üst üste yatacağız değil mi kanka?
Ha.
Aynen.
Şey var ya, o çizgi film vardı bir tane, üst üste uyuyorlardı. Ayılar
Ya
Al şimdi neler
hani.
telif yiyeceğiz.
izliyorsun sen çizgi film? Oğlum
Telif yiyeceğiz
Hayır.
burada kim yatıyor?
oğlum.
Ben yatıyorum. Ayı var hani. Ne adı neydi onun?
Ay kim oğlum?
3 tane ayı var.
Aklımda...
Bir tane kutup ayısı, bir tane boz ayı, bir tane de panda.
Aa hatırladım. Dur dur dur. Kafadar ayılar.
Ben bilmiyorum.
Aynen aynen.
Ha.
Zaten ekranın sağına soluna bir yere koymuşumdur ben onu bulup.
Ama açlıktan öleceğim. Lütfen aynı anda almayın. Oh.
Benim
Yani işte
Yemek buldum bir tane.
yemeğim var.
burada öyle yatacağız, tamam mı? Üst üste.
Tamamdır.
<laughs>
Ama onlar yatakta yatmıyordu sanki.
Tuna yat, Tuna yat bir tane. Tuna yat. Aynen biri buzdolabında yatıyordu galiba.
Yanlış. <laughs>
Tamam, Oğulcan'a buzdolabını, ay Oğulcan'a buzdolabı buluruz.
Bize şey lazım bu arada, loot. Hala.
Tam yatağı da ben alırım, Tuna da yerde yatar.
Hayır, ben senin üstünde yatacağım işte, olay o.
Ay canım azmış yalnız bu halde hala farm yapmayı.
<laughs> İstifleneceğiz.
Kanki midye buldum 2 tane.
Şunu alır mıyım?
Bunu
Aa, midyeyle kuş yuvası. Kuş yuvası yapınca kuş yumurtluyor mu?
ye.
Eyvah. Kuş yumurtluyor muydu?
Yumurtluyor olabilir bu arada garanti. Hatta öyle diyeyim.
Sağında yumurta falan yaparız.
Ya sağ.
Bir şey diyeceğim de, eğer bu beni öldürürse beni buradan alıp yeri yatırın yatağa. <laughs> Belki canlanırım.
Oldu.
İki tane fıçı topladım, bir sürü şey aldım geldim.
Pıçı gang pıçı gang.
Zahmet etmişsin lan.
Allah. Nasıl?
Dur ben şunu taratayım bir saniye. Aa bunu zaten taratmışsınız.
Neyi?
Helal olsun.
Midye tarattım ben bu arada bölüm başında.
Güzel. Gayet iyi.
Tahtaya ihtiyacım var.
Çiçek taratmama gerek var mı cicik?
Nereye gitti o? İstesen de yapamıyorsun zaten.
Cicik.
Ya bize plastik lazım. Neyse, çapayı çekeyim mi? Daha işimiz var mı?
Peki şey kanki metal or o bunu da taratmışsınız. Ya da dur taratılmamış mı?
Nasıl bir şeye girdim ben ya?
Tarat.
Bence buradan gidelim, işimiz kalmadı zaten.
Hayır hayır oğlum.
Ah!
Allah!
Ah!
Aa
Oğulcan'ı ısırdı.
Ay içinden geçti lan.
şeyden yosun buldum. Yosun buldum. Oo.
Su.
Palet falan açıldı. Gayet iyi. Ocak hani bu şey vardı ya.
Aa, büyük olan barbekü ocağı. Öyle miydi?
Aynı bilmiyorum galiba. Ya daha açılmadı. Bir iki item var.
Odun koyun da şu balık pişsin hadi.
Bir item kaldı.
Odun.
Koydum.
Ay diğerini de koy.
Benim canım biraz dolsun. Bir gün daha takılalım burada.